Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Şimdi bu dersimizde Anadolu arkeolojisi, ilk çağ uygarlıklarını konuşuyorduk. Helenistik uygarlığı konuşmuştuk. Helenistik uygarlığın parçalanması sonrasında Seleukos Hanedanı ortaya çıkıyordu. Bundan da biraz bahsettik. Seleukoslar da yekpare bir yapı gösteremiyordu. Seleukoslar da parçalanıyordu. Sonrasında Komagene gibi krallıklar olacaktı. Komagene Krallığı'ndan devam edeceğiz şimdi slaytlarımızda. Evet, ekran paylaşımı geldi sanırım. Komagene Krallığı milattan önce yüz dokuzda Büyük İskender'in akrabası Mitridates Kalinikos tarafından kurulmuştur. Birinci Antiochos döneminde milattan önce altmış dokuzla otuz dokuz arasında, bunlar çok keskin tarih olarak sorulmaz. Ama yüzyıl olarak da bilsek iyi olur. En güçlü zamanını yaşamıştır. Komagene Krallığı milattan sonra yetmiş ikide Roma istilası ile yıkılmıştır. Nemrut Dağı'ndaki tümülüsler, mezarlar, heykeller, bu meşhur heykeller iki bin yüz elli metre yüksekliktedir ve bu krallık dönemine aittir. Bu kalıntılar bugün Türkiye Cumhuriyeti Adıyaman il sınırları içerisindedir. Gelelim bir başka uygarlık. Tabii bu Helenistik dönem Yunan uygarlığı ile ilgili değil. Ama Helenistik dönemde de Yunanlılarla mücadele etmiş. Yine daha öncesinde Perslerle mücadele etmiş bir uygarlıktır. İskitlerin tarihçiler büyük oranda, yüzde doksan oranında Türklerle ilişkilendirirler. Bunların kendilerine verdikleri adlandırma Saka Türküdür. Saka derler kendine. Skit nereden geliyor? İskit, e, Herodot destanları. Nereden çıktı Herodot destanı? Herodot tarihinde Homeros'un destanları var. Herodot'un tarihleri var. Bende de var. Çok güzel bir kitaptır. Böyle çok akıcı yazmış. Çok e, roman tadında okuyabiliyorsun. E, Herodot tarihinde Skit diye tanımlar. İşte at üstünde yaşadıklarını, yemeklerini bile at üstünde yediklerini övgüyle bahseder, çok iyi savaşçı olduklarından falan. E, tabii başka tarihsel kaynaklar da yazıyor. E, Türkçeden İskitler diye geçer. Bir de bunları Pers kaynaklarından biliyoruz. Bizim Alper Tunga dediğimiz Perslerin, İranlıların Afrasiyap dedikleri, ki bunun destanı var. Bu Perslerin Afrasiyap dedikleri, Türklerin de Alper Tunga dedikleri şahsiyet aynı şahsiyettir. Bunlar Pers-İskit savaşlarını anlatır ve aslında Alper Tunga bir e, İskit hükümranı, sultanı. Sultan kelimesini söylemeyelim. Sultan kelimesi Müslümanlıktan sonra ortaya çıkmış. Hanıdır, Hakanıdır.
Karadeniz'in kuzeyinde bugünkü Ukrayna civarında yaşamışlardır. Milattan önce bin, milattan önce iki yüz elli arasında tarihlenirler. Perslerle uzun mücadeleleri vardır. Alper Tunga'yı da söylemiştim. Bakın bu çok enteresandır. Sanat tarih kitaplarından aldım ben bunu. Tarih kitaplarında da vardır. İskitlerden kalma bir altın işlemeciliğidir. Dönemine göre muhteşem bir şey. Herodot Skit ismiyle İskitleri anlatmıştır. Savaşçılıklarını övmüştür. İskitler zaman zaman Kafkasya'dan aşağı inmişler ve Asurlar, Medlerle savaşmışlardır. Tabi Persler de vardır. Maden işçiliği ve takılarda ince işçilik önemlidir. Göçebe bir halktan bu sanat nasıl çıkıyor hala tartışılıyor. Tartışma derken mutlaka İskitlerin ama hani göçebe bir halk nasıl yapıyor diye şaşkınlık üretiyor bu. Belki de bizim bilemediğimiz daha merkezi teşkilatları vardı. Belki merkez şehirleri daha bulunamadı. Çok da bir şey bilmiyoruz. Ama yazı görünmüyor. Bazı yazılı şeyler var ama düzenli yazışmalar falan görülmüyor. Gelelim Kimmerlere. Kimmerler de İskitler coğrafyasında, benzer coğrafyada yaşamıştır. Kafkasya'dan Anadolu'ya girerek Frigleri yıkan bir halk veya bir örgütlenmedir. Kökenleri tartışmalıdır. Bazı kaynaklar İskitleri gibi Kimmerleri de Türklerle ilişkilendirmektedir. Bazı kaynaklar ise Kimmerleri Kafkas kökenli bir topluluk olarak görmektedir. Ben bunlarla ilgili bazı makaleler okumuştum. Çerkezlerle ilişkilendiren var, Abazlarla ilişkilendiren var, Gürcülerle ilişkilendiren var. E tabii bunlar niye tartışmalı? Yazı. Yazı olsa bağlantı kurulacak ama yazıları yok. Onun için tartışma devam ediyor. Anadolu'da bir dönem kalmışlardır. Daha sonra Asurlar tarafından yıkılmışlardır. Herodot, Kimmerlerin at sağan ve at yiyen bir halk olduğundan söz etmektedir. Bir başka halk Galatlar. Galatlar bir dönem Anadolu'da şurada çizdiğim bölgede or, iç orta Anadolu'da bir beylik, küçük krallık kurmuşlardır. Milattan önce iki yüz seksen ile iki yüz yetmiş dört arasında Balkanlardan ve Batı Anadolu'dan yaşadıktan sonra Orta Anadolu'ya, Ankara, Çorum, Yozgat civarında yerleşmişlerdir. Orta Avrupa kökenli Kelt kavimlerine mensup Galyalılardır. Peki bunu nereden biliyoruz? Çünkü yazı var. Yazı bağlantıları üzerinden çözülüyor. Bir de rölyefleri var bunların. Rölyeflerde de kalıntılardan çıkan rölyefler, yani kabartma yontulardan sanatsal devamlılık olarak Orta Avrupa Kelt kültürüne bağlanıyor. Keltlerin bir ayağı İskoçya'ya göç etmişlerdir. Bir ayağı da Anadolu'ya kadar gelmiştir. Galat adı bunlara Yunanlıların ve Romalıların verdiği isimdir. İstanbul'daki Galata semti de Galatlardan gelmektedir. Burada onların kurduğu bir mahalle varmış o dönemde. Oradan geliyormuş. Yine Herodot tarihinde bahsettiği Amazonlar diye bir şey vardır. Tarihsel kaynaklar ve belgeler Herodot'u çok doğrulamıyor. Çoğu tarihçi bunların efsane olduğunu düşünüyor. Herodot, Samsun civarında yaşadığını söylediği mitolojik kadın savaşçılardır. Neler anlatır böyle işte erkekleri sadece çocuk doğurmak için kullandıkları, sadece kadınlardan oluştukları. Çok da mantıklı gelmiyor. Belge ve gerçeklerden çok efsanelere dayanmaktadır. Ama böyle bir halktan bahsedildiğini de bilmek lazım. Evet, gelelim Roma İmparatorluğu'na. Bu arada şunu söyleyeyim. Helenistik dönem sonrası, Seleukos Hanedanı sonrası Anadolu'da çok krallık kuruluyor. O krallıklardan kalan eserler önemli. Onu arkeolojide konuşacağız. Roma İmparatorluğu milattan önce yedi yüz elli üçte Etrüsk kültüründen koparak şehir devleti olarak kurulmuştur. İlk kurulan devlet de, şehir devleti de Roma'dır. Milattan önce beş yüz dokuz ile yirmi yedi arasında Roma Cumhuriyeti ile yönetilmiştir. Hanedanın farklılaşması dikkate alın, almazsak tarihin en uzun süren imparatorluğudur. Tarihçiler şöyle diyor. Eğer aynı hanedanın devamı olarak düşünürsek en uzun imparatorluk Osmanlı İmparatorluğu'dur. Aynı soydur çünkü. Fakat hanedanın farklılaşmasını da içeriye alırsak o zaman Roma daha uzundur. Roma'da Doğu Roma, Batı Roma diye bölünmüştür. Sonra Bizans'ta genellikle Yunan hanedanı vardır. Ama çok enteresandır. Bir dönem çiçek yondu zannedersem. Hazar Devleti'nin prensesi şeyle evleniyor. Bizans kralıyla evleniyor. Onun çocuğu mesela hanedana geçiyor bir dönem falan. Hanedan böyle değişiklikler gösteriyor. Ee, ama yekpare olarak Osmanlılardır. Farklılaşan hanedan olarak da Roma diye düşünülüyor. Roma, lejyon adı verilen askeri yapılanmalar ile başarı sağlamıştır. Lejyon sistemi ilk defa Romalılarda görülür. Bakın burada da yayılma alanlarını gösterdim. Tabii bu bölünmeden önce. Bölündükten sonra Batı Roma'nın başkenti Roma oluyor. Doğu Roma'nın başkenti Bizans, yani İstanbul oluyor. Ama bölünmeden önce şurada gördüğünüz İngiltere'nin bir kısmı da dahil olmak üzere çok geniş bir coğrafyaya hükmediyorlar. Ee, ve Roma'nın en önemli iki şeyi, bir tanesi hukuk, Roma hukuku. Hala bizim kullandığımız modern hukukun temelleri Roma hukukuna dayanır. İkincisi de e, diğer imparatorluklar gibi asla yağmalayıp geri çekilmek değil, orayı imar etmek, vergi almak ve eğer orada güzel ticaret devam ederse ben vergi alabilirim mantığıyla gittikleri yerleri yakıp yıkmamışlar, imarete çok önem vermişler.
Tabii aynı mantık e, Osmanlı'da da devam etmiş. Mesela Allah rahmet eylesin Halil İnalcık'ın bununla ilgili çalışması var. Pardon, Halil İnalcık'ın değildi o. Fuat Köprülü'nün zannedersem. Bizans müesseselerinin Osmanlı'ya etkisi. Mesela Osmanlı'nın bu gittiği yeri yağmalayıp sadece ganimet olarak bakmaması, orayı imar etmesi ve düzenli gelir alma bakış açısının Roma ve Bizans müesseselerinin Osmanlı'ya nüfuz etmesiyle alakalı olduğunu söylüyor Fuat Köprülü. Julius Caesar kendini kral ilan etmiştir, imparator ilan etmiştir. Bir dönem cumhuriyettir, bir dönemde e, krallıkla yönetilmiştir. Bilim felsefede pek canlılık gözükmez. En önemli iki konusu mimari ve hukuktur diye söylemiştik. Bunları söyledik. Niye almamış mıyım ben buraya? Bir şey daha söylememiz lazım bu Roma ile ilgili. Şunu söylememiz lazım. Roma'da halk, Romalılar, yurttaşlar. İki, plebler. Üç, köleler olarak tanımlanır. Burada senatoya giren, yani Cumhuriyet'te senatoda oy kullanan, yönetimde e, katkı sağlayan kesinlikle Romalılar, yurttaşlardır. Bu yurttaşlar Roma'nın yerli halkıdır. Dışarıdan Roma'ya gelenlere pleb denir. Onların seçme seçilme hakkı yoktur. Ama özgürdürler. Bir de köleler vardır. Mesela gladyatörler de köleler. Yine bu dönemde önemli bir ayaklanma olmuştur. Spartaküs ayaklanması, köle ayaklanmasıdır. Filmleri falan çekildi. Evet, hangi devlet nasıl yıkıldı? Güzel bir şerit oluşturmaya çalıştık. Sümerleri Akatlar yıkıyor. Akatları Gutiler, Sümerler, Elamlar yıkıyor. Ki burada enteresan bir şey vardır. Sümerler Akatlar tarafından yıkılmıştır. Sonra tekrar Sümerler Akatları yıkmıştır. Elamları Asurlar yıkıyor. Fenikeliler İskender tarafından en son yıkılıyor. Birinci Babil Hititler tarafından yıkılıyor. Hititler Ege göçleriyle, bir de Asur'un da baskısı var zaten orada ama asıl Ege göçleriyle yıkılıyorlar. Minos uygarlığını Mikenler yıkıyor. Mikenleri Dorlar yıkıyor. İonya uygarlığını Persler yıkıyor ki aynı şekilde Lidya uygarlığını da Persler yıkıyor. Ee, Urartuları Medler ve İskitler yıkıyor. Frigleri Kimmerler yıkıyor. İkinci Babil Devleti'ni Persler, Medleri Persler ki o dönemde bunların hepsini yıkarak çok büyük bir coğrafyaya hakim oluyor Persler. Persleri ise İskender yıkıyor. Neydi? Darius'tu ismi o İskender'le savaşan son kralları.
Sonra Helenistik dönem geliyor. Sonrasında da Roma dönemi geliyor. Sonra Batı Roma dönemi diye bölünüyor. Evet, gelelim Mısır uygarlığına. Çok enteresan bir uygarlık. Gürsel Hoca diyor ki demokrasi genelde adım adım ileri gidiyor ama hep Roma'da bu ilerleyiş daha farklı olmuş denilebilir mi? Önce krallık. <laughs> Doğru, doğru, güzel. Hiç böyle bakmamıştım konuya. Gürsel Hoca diyor ki biz diyor zamansal olarak işte demokrasiye geçişte imparatorluktan cumhuriyete geçildi falan diye düşünüyoruz ama Roma'da önce cumhuriyet sonra imparatorluk olmuş falan. Evet, böyle olmuş. Bunu şeye benzetebiliriz. Cumhuriyetle yönetilen bir şey bir yerde bir darbe oluyor. Mesela Mısır'da darbe oldu. Cumhuriyetle yönetiliyordu. Şimdi adı Cumhuriyet ama Sisi'nin darbesi ondan sonra. İşte on iki Eylül'de bizde darbe oldu mesela. Ee, şeyi Sezar dönemini e, darbe olarak düşünmek lazım. Ve Sezar bir komutandır. Lejyon komutanıdır. Ve her zaman güçlü askerler çok büyük tehdit olmuştur. Aynı şey Osmanlı'da söz konusudur. Mesela ikinci Meşrutiyet, İttihat ve Terakki'nin Babıali baskını bir askeri darbedir. Tabii iyidir, kötüdür tartışılır, bunu tarihçiler tartışacak. Burada şöyle bakmak lazım. Her zaman için Cumhuriyet'te tabii ki orduya ihtiyaç var ama ordunun gücü bir noktadan sonra birkaç kişiye şu aklına getiriyor. Ya tamam bir cumhuriyet var ama e, bende de ordu var. Ben ne dersem onu yapmak zorundayım. Bu her zaman bir tehlike. Tabii bunu dış güçler de bazen tetikliyor. Ondan sonra böyle bakmak lazım. Evet, girelim Mısır uygarlığına. Mısır uygarlığı Nil Vadisi. Şurası Nil. Nil'in suladığı alanlar. Çok bereketli topraklar. Hemen hemen Afrika'nın en verimli alanının burası olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bütün nüfus da Nil Vadisi'ndedir. yüzde doksan oranında Mısır'da. Diğer yerlerde nüfus yoğunluğu çok az. Önemli şehirleri burada Nil Deltası'nda İskenderiye ve Kahire'dir. Ee, uygarlık da burada kurulmuştur. Enteresandır. Ee, bu tarafa aşağı Nil adı verilir. Ha yazmış zaten. Bu tarafa yukarı Nil adı verilir. Bu coğrafi olarak değil, Nil'in akış yönü olarak aşağısı denize döküldüğü yere aşağı Nil denir. Zaman zaman aşağı Nil'le yukarı Nil'de krallıklar bölünmüştür. Zaman zaman yekpare olmuştur. Mısır tarihi milattan önce dört bin ile günümüze kadar geliyor.
Bir dönem burayı Mısır'ın kendi halkı yönetmiştir. Bir dönem İskender'in Helenistik Yunan kültürü yönetmiştir. Bir dönem Romalılar yönetmiştir. Bir dönem Hiksoslar yönetmiştir. Ee, sonra İslam hakimiyetiyle Arapça ve kültür olarak da Mısırlılar mesela bir grubu, ben tanıdım Mısırlıları, bir grup kendisi Mısırlı, özgün bir halk olarak tanınıyor. Bir grubu Arap olarak tanınıyor kendisi. Ee, sonra İslamiyet dönemi geliyor. Mısır'da ilk yerleşimler milattan önce dört binlerde görülmektedir. İlk siyasi teşkilatlanma Nom adı verilen şehir devletleriyle olmuştur. Milattan önce üç binlerde Kral Menes siyasi birliği sağlamıştır ve yekpare bir devlet yapısı ilk defa Menes döneminde görülür. Milattan önce bin iki yüz seksen beşte Hititlerle yapılan savaş ve anlaşmalarda ilk yazılı anlaşma belgeleri vardır. Sümerler ve Mısır kültürü benzer dönemlerde birbirinden bağımsız iki yazı ortaya koymuşlardır. Bundan çok bahsetmiştik geçtiğimiz derslerde. Mısır resim, resim yazısına hieroglif adı verilir. Bugün mesela Mısırlıların kullandıkları Arap alfabesi o hieroglifin devamı değil. Bir değişim olmuştur. Zaten şöyle olmuş. Bir dönem, bu bir dönem derken bayağı uzun aslında. Milattan önce üç binlerden milattan önce yüzlere kadar hieroglif yazısı kullanılmış. Helenistik dönemde Yunan alfabesi kullanılıyor. Ondan sonra Roma döneminde Latin alfabesi, sonrasında da İslamiyet'le birlikte Arap alfabesi kullanılıyor. Çok enteresan bir olaydır. Bu Mısır yazısının çözülmesi hikayesi. Mısır yazısı Francis Champollion isminde genç, o dönem için genç sayılabilecek bir dil bilimci. Ne diyebiliriz ona? Paleograf diyebiliriz. O çözüyor. Çok müthiş bir hikayedir. bin sekiz yüz beş midir, bin sekiz yüz on mudur? Tarihi yanlış hatırlıyor olabilirim. Siz hatırlıyorsanız düzeltin. Napolyon'un Mısır seferi vardır. Bu Osmanlı'nın Akka Kalesi müdafası vardır. O dönemde hatırlıyorsan Meltem Hoca, Gürsel Hoca yazın kaçtı? bin sekiz yüz on muydu? bin sekiz yüz beş miydi? Yanlış söyleyeyim ama yüzyıl olarak aşağı yukarı doğrudur. Mısır'a, yani Osmanlı topraklarını fethetmeye geliyor Napolyon. Ama yanında yüz tane civarında bilim insanı var. Bu bilim insanları Mısır piramitlerinin resimlerini çiziyor, buraları araştırıyor falan. Ee, bu dönemde bir taş buluyorlar. Buna Rosetta taşı ismi veriliyor. Zannedersem Champollion bu ekibin içinde yok. Bu taşı gemilere yükleyip Fransa'ya götürüyorlar, Paris'e. Daha sonra bu taşı Champollion çözüyor. Şöyle çözüyor. Taşta Bir hieroglif, eski Mısır hieroglif var. Bir de Yunanca yazılan. Peki Yunanca yazı ne alaka? Ptolemeus, Ptolemeus hanedanı döneminde iki dilli bir taş bu. Belki de üç dilli bilemiyorum ama şeyden eminim. Ee, Yunanca ve hieroglif. Orada da tesadüfen böyle çember içine alınmış e, kelime Ptolemeo kelimesi ki hanedanın ismi. Onun karşılığını oradan yakalıyor falan filan, öyle dili çözüyor. Müthiş bir olaydır. Çünkü bugün Mısır'la ilgili bütün bilgilerimiz hemen hemen eski uygarlıklardan en iyi Mısır'ı biliyoruz. Efsanelerine, inançlarına, her şeyine Mısır'ın bütün dili çözülmüş, okunmuştur. Ee, bunu Champollion'a borçluyuz. Persler tarafından yıkılan Firavunlar dönemi devleti daha sonrasında Roma'ya bağlı olarak devam etmiştir. Helenistik dönemde ise Ptolemeus Hanedanı yönetimindedir. Ee, İskenderiye'de önemli bir kütüphane kurulmuştur. Helenistik dönemde İskenderiye önemli bir bilim merkezidir. Ha, mesela şey yazmışız. Hazreti Musa bir Mısır prensi. Eski Ahit'te Yahudilerin büyük bir ihtimalle, yani o dönemde de Yahudiler, biz bahsetmedik ama bir sürgün ve bir kölelik dönemi daha yaşamışlardır. Mısırlılar köleleştirdi bunları. Yahudiler o dönemde Mısır'da köle olarak yaşamaktadırlar. Ve Hazreti Musa bir Mısır prensi olarak Yahudileri kurtarır. Kızıldeniz'den geçerler ve Kenan diyarına giderler. Daha sonrasında da devlet kurarlar. Mısırlıların çok tanrılı dinleri vardır. Demin söylemiştik, ilk defa tek tanrılı dini ortaya koyan, tek tanrılı dinin inancının ilk defa görüldüğü kavim e, Yahudiler ve Musevilerdir. Kısa bir süre milattan önce bin üç yüz elli üç bin üç yüz otuz beş arasında dördüncü Amenhotep, diğer adıyla Aton adını verdiği tek tanrılı bir din kurmuştur. Fakat çok enteresandır, tutmamıştır. E, gerçek adı Amenhotep'tir. Aton, o tek tanrı dedik ki güneşle ilişkilendiriyor. Tek tanrıya, Aton'a tapan anlamında. Bunun için de ona Akhenaton, Aton'a takan, tapan anlamı verilmiş. Bunun filmleri falan da çekildi ama tek tanrı inancı gibi de pek değil bu. Güneşi tek tanrı gibi görmek. Yani semavi bir din değil. Mısır'da birliği sağlayan ve Firavunlar döneminin başlayan Kral Menes söylemiştik. Tek tanrı fikrini ortaya atan söylemiştik. Ha, bir de mezarı, mezar demeyelim, mumyası bozulmadan bulunan Tutankamon vardır. Pek bir icraatı bilinmez. on sekiz yaşında ölmüştür. Ama meşhurdur. Neden?
Mumyası bozulmadan bulunduğu için. Yine Nefertiti vardır. Amenhotep'in eşi, Tutankamon'un annesi. Yine meşhur bunların ikinci Ramses vardır. Çok uzun süre e, hakimiyet kurmuş ve yanılmıyorsam Kadeş Savaşı sırasında Hititlerle savaşan da bu ikinci Ramses'tir. Bunlar çıkmaz ama yine de söyleyelim. Bu Maya, Olmek, Orta Amerika kültürleridir. Tabii bin dört yüz doksanlarda Kristof Kolomb buraya gittikten sonraki yıllarda bunlarla karşılaşıldı. İnka kültürü Güney Amerika. Kartaca Kuzey Afrika kültürüdür. Roma ile savaşmıştır. Meşhur kralları Hannibal'dır. Cermenler, Vizigotlar, Ostrogotlar, Gotlar bunlar kavimler göçü sırasında Hunların ittiği ve yer değiştiren Avrupa halklarıdır. Slavlar bugünkü Bulgaristan başka, Sırbistan, Romanya başka bir halktır. Ruslar Slav'dır onlar. Bu Mohenjo-Daro, Indüs uygarlığı, Harappa, burası Hindistan, Pakistan civarında, sınırında, iki ülkenin sınırında bulunan arkeolojik kalıntılardır. Milattan önce iki bin civarında burada çok gelişmiş bir kültür var ama çok ciddi bir sorun, yazıları çözülememiş. Öyle duruyor yazıları. Peki neden önemli bunlar? Ee, Avrupalılar kendi kültürlerinin kökenini buraya bağlarlar. Hint, Avrupa kültürünün kökeni burasıdır derler. Ne kadar doğru tartışmalı. Bu Esik Kurganı, Noin Ula Kurganı, Pazarık Kurganı Türk kültürüyle ve Hun kültürüyle alakalıdır. Ruslar var. Vikingler bugünkü Danimarka, İsveç, Norveç, belki biraz Finlandiya olabilir. İskandinav ülkeleriyle alakalıdır. Hiksos'ta hiçbir bilgi yok. Sadece Herodot tarihinde biraz geçiyor. Mısır'a bir dönem hükmetmiş savaşçı bir kavim. Bazı tarihçiler Türklerle ilişkilendiriyor ama çok da bir delil yok. Dorlar, Akalar bahsetmiştim. Traklar, bizim Trakya kelimesi buradan geliyor. Ee, Balkanlarda yaşayan bir halktır. Zaman zaman e, Anadolu'ya seferler yapmışlar. Galatlardan bahsettik. İlirler Doğu Karadeniz'deki Lazların ve Arnavutların artı İskoçya'daki Galler bölgesindeki bazı halkların kökeninde bölünmüşlerdi. Üçe ayrılmışlardı. Bir kol Lazlar olarak Karadeniz'in kuzeyinden gelmiştir. Bir kol Arnavutluğa gitmiştir. Bir kol e, İngiltere'ye gitmiştir. Samiler, Hamiler çok bahsettik. Amurlar, Babiller bahsettik. Evet. Burada bırakalım arkadaşlar. Bir ders daha işleyeceğiz. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.